I gave you the key when the door wasn't open. Just admit it. See, I gave you faith, turned your doubt into hope.
Merhaba arkadaşlar, PM Gaming'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Matrak Oyuncu'dan Bahadır var. İkinci bir bölüm çekme gereği duyduk. Bahadır hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Hoş bulduk.
Birinci maçı bildiğiniz gibi ben kazandım.
Evet.
Messi'leştim resmen. Bu sefer bakalım neler olacak.
Aynen. İsteği yolladım ama.
Celal çok iddialı. Bakıyoruz artık. Bakacağız, göreceğiz.
Evet. Başlıyoruz.
Evet, başlıyoruz. Buzla falan filan. Şöyle, evet. Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Maç başlıyor yine.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Sistematiği biliyorsun zaten.
Aynen.
Oo, prolaşmış adam, tamam. Çok güzel. Oo.
FPS düştü ben.
Allah bela. Gol yedim oğlum. FPS düştü diyor, gol atıyor. Bırak bu işleri Celal.
Şu an bir lag oluştu.
Dur. Güzel değil mi?
Evet.
Belli zaten. Eyvallah. <laughs> Resmen adam bilerek gol attırdı ya bana.
Bir buradan teşekkürler.
<laughs> Belediye başkanına
Ona ekstra.
<laughs> oyun önemlisi.
Hop hadi.
Yemez.
İyi günler.
Tövbe bismillah. Hoş olan
Hadi buradan.
gol olur.
Aynen.
<laughs> Yapma, yapma.
Yapmayın çocuklar.
Gol olur. Ya bırak bu işleri gel. Ama gelişme var. 3 tane gol attım ve sadece 6 tane gol atabildim. Oo. Güzel şuttu ama üzgün. Ben de maç yapıyorsun oğlum.
Of.
İşte adam olacaksın.
Evet. İkinci şeyle beraber.
Şey, ikinci şey ne?
Hadi bakalım. İkinci maç.
İkinci şeyle beraberiz.
Hadi bakalım.
Bu şarkıyla aman.
Bak, bunu yapmayacaktın.
Ay.
Sana dedim. Bunu yapmayacaktın. Yapmayacaktın abi. Bak şerefsiz.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Boşuna kullandım ki onu.
Emin misin? Lan Allah. <laughs> Bir anda küçüldüm. Oo Celal. Ama ben yemem. Lan yersem kötü olur.
Tabii abi.
Ananı. Allah 2-1. Artık değil. Tamam, skor böyle kalsın. Uğurlu rakam. Ah be.
Güzel konuştu galiba ya.
Değil mi?
Serverlar biraz sıkıntılı.
Ya o internetle de alakalı aslında. Şimdi İzmo Bilişim abimize laf atmayalım. Benim en sevdiğim kanal olur. Oo, aşırttırma goller falan.
Falan filan vermeyin abi.
Yapma. Yapma.
Hadi be.
2-0. Üçüncü maçı yapmaya gerek duyuyor musun Celal?
Hayır.
Sence?
Bu yetti.
Tamam o zaman. Ne yapalım? Bitirelim o zaman.
Dilersen videomuzu burada noktalayalım abi.
Aynen öyle.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.